Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Bekir. Bugün sizlerle birlikte e, oyun oynayacağımız oyun Farming Simulator iki Roleplay kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama ilk önce size şöyle bir şey göstereyim. E, lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi başlayalım oyuna. Biliyorsunuz diğer videodan da Jondere e, E, arıza yapmıştı. Onu tabi tamir ettik. Bir de ben biraz video dışı biraz oynadım. Bu tarla biraz büyüdü yarısı. Biraz kötü oldu bu ama yapacak bir şey yok. Hatta burada diğer tarafları da yıkıyor da. Bir dakika ya. Tamam, bir aç F'yi. Hmm, bu nasıl ekmemiş tek teklifi ya. Biz ekmeği sonra yapalım. Dur lan dur. Neyse bu tarlayı artık ben bir ekeyim. Ben bir ekip geliyorum bu tarlayı. Galiba ekemeyebiliriz. Ama yani yapacak bir şey yok. Bekleyiniz. Küçük boşluklara dolduracağım. Ay yapsana. Ya yap. Ben ekeceğim buraları hep. Bu arada arkadaşlar. Öbür tarlayı da belki sonra ekeriz. Öbür tarlayı ekmeyeceğim bugün. Size şöyle öyle diyeyim. O diğer videolarda olacak. Sadece sürmesini yapacağım. Burada başka nerede vardı? Şurada. Diğer videodan da bu motoru hatırlarsınız. Ya bu, bu motorda bu sorun çok mu yaşanır ya? Ne oldu lan?
Burası da var. Şu boşluğu dolduralım biz full. Daha ekmemiş bile adam. Doğru düzgün bir iş yapmıyor ya. Şuna bak. Adam ekmiyor ya. Vallahi sana işçiye hiç para vere vermeyeceğim ha. İşçi çalıştırıyoruz. O kadar işçi çalıştırıyoruz. Bir şey verdikleri yok ya. Böyle bir şey yok yemin ediyorum. Ee, bu video biraz kısa olacak. Bu tarlayı doldururuz. Biraz gece olduğu için, gece olacağı için biraz karanlık olabilir. Bu yüzden ee, çok şey yaptım. İsterseniz burayı full bitirdiğimizde sabah yapalım. O zaman daha iyi olur bizim için. Ya var ya, bu nasıl bir iş ya? Yani eksene. Ya. Buradan itibaren bas. Bayağı var daha. Ha, tamam. Ee, bugün daha çok böyle ekeceğiz. Yani oyun baga soktuk sanki gibi. Bana öyle yani kaldırsana. Ha tamam. Tuşları karıştırıyorum ya. Böyle bir şey yok hacı.